Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ee, bir öğrencimiz hocam sınavda şu kazanımlar çıkacak, bununla ilgili bir anlatım yapabilir misiniz demiş. Ben de tabii elimden geldiği kadar e, kısa da olsa bir anlatım yapmak istiyorum ama tabii ki hepsini tek bir videoya sığdırmak öğrenci açısından da sıkıntılı. Çünkü hepsini ard arda dinlemek ve bu bilgileri zihne tutmaya çalışmak zor. Ben de bu sebeple üç dört tane soruyu bir video, bir başka videoda üç dört tane soruyu tek tek anlatmaya gayret edeceğim. Ee, birinci sorumuza geçmeden önce sizlere kitabımızla ilgili bir tanıtım yapmak istiyorum. Ee, nartest yayınlarından çıkan altıncı sınıf Mod Din Kültürü Soru Bankası. Gerçekten arkadaşlar büyük bir emek sarf ettik. Ee, M E B kazanımlarına uygundur, e, yüzde yüz uygundur diyebilirim. E, aynı zamanda yeni nesil beceri temelli sorular bulunmakta. M E B kitabındaki bilinmesi gereken bütün kavramlar e, soru bankamıza yer almakta. Aynı zamanda okuduğunu anlama, anladığını e, analizler içerisinde yorumlayabilme soruları da var. Bu kitabımızı kesinlikle temin etmenizi isterim arkadaşlar. Görsel açısından da çok güzel, renkli, kaliteli, eğlenceli bir kitap diyebilirim. Şimdi arkadaşımızın bizden e, talebini gerçekleştirmeye başlayalım. İlk soruda ne vardı? Hemen bir daha bakalım. Bizden Fil suresini istiyordu değil mi arkadaşlar? Evet, Fil suresi ile ilgili e, kitabımızdan bir çalışma bakalım. Şimdi arkadaşlar e, ilk olarak bizim Fil suresi ile ilgili bilmemiz gerekenler nelerdir? Kur'an-ı Kerim'in yüz on dört tane suresi var ve bu surelerden bir kısmı Mekke döneminde indirilmiş, bir kısmı Medine döneminde indirilmiş. Malum Mekke ve Medine şeklinde iki ayırmamızın da temel sebebi Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye hicretidir, göç edişidir. Hicretten önce Mekke döneminde indirilmiş olanlara Mekki sureler, Medine döneminde indirilmiş olan surelere de Medeni sureler denir. Fil suresi de Mekke döneminde indirilmiş olan bir suredir. Ve arkadaşlar toplam ayet sayısı beştir. Yani beş ayetten oluşur ki alt kısmında da bakın bir, iki, üç, dört, beş ayetten oluştuğunu görüyorsunuz. Arkadaşlar bu suredeki temel olay daha Peygamber Efendimiz e, o doğduğu yıl gerçekleşen fil vakasını anlatır. Yani Kur'an-ı Kerim'deki bu fil vakası ne zaman gerçekleşmiş? O Peygamber Efendimizin doğduğu yılda gerçekleşen bir olayı anlatır. İsmini de zaten arkadaşlar içinde geçen fil olayından alır. Peki ne anlatıyor fil olayında bu Fil suresinde? Arkadaşlar o dönemde Yemen valisi bir Ebreha var. Ebrehe yapmış olduğu bir mabet var. İnsanların kendisini yapmış olduğu bu mabete yönelmesini istiyor. Ancak tabii ki e, insanlar Hazreti İbrahim'den itibaren hep Kabe'ye doğru bir yönelişleri var. Kabe etrafında tavaf etmek, o bölgenin kutsallığından dolayı sürekli olarak Kabe'yi ziyaret etmek var. Ebrehe de buna kızıyor arkadaşlar ve amacı Kabe'yi yıkmak. Ki yıkıldıktan sonra insanlar kendi yapmış olduğu mabete yönelsin.
Yemen valisi Ebrehe hazırlamış olduğu fillerle donatılmış olduğu ordusuyla birlikte Kabe yıkmaya doğru giderken fil vakası gerçekleşiyor ki Ebabil dediğimiz kuşlar arkadaşlar Ebrehe'nin ordusunu darmaduman ediyor. Yerle bir ediyor, yani helak ediyor. Mekkelilerin yakından bildiği bu olay hatırlatılarak Allah'ın emirlerine karşı çıkılmaması gerektiği, aynı zamanda Allah'ın koruma altına almış olduğu bir şeye insanoğlunun zarar veremeyeceğini de anlayabiliriz. Arkadaşlar bu sureden de çıkarılması gereken bir temel mesaj var. O da nedir? Allah'a ve İslam dininin kutsal değerlerine savaş açanlar ne kadar güçlü olursa olurlarsa olsunlar hiç fark etmiyor. Tamamen sonunda fil vakasında Ebrehe'nin durumuna düşerler, yerle bir olurlar. Çünkü varlıkları zaten yaratan ve asıl mutlak güç sahibi olan sadece Allah'tır sevgili arkadaşlar. Şimdi Fil suresinin okunuşunu da iyi bilmek gerek. Elem tara keyfe feale rabbuke bi ashabil fil elem yec'al keydehum fi tadlil ve arsele aleyhim tayran ebabil tarmihim bihicaretin min siccil fecealehum keasfin me'kül. Bu ezberi bilmek gerekiyor. Anlamında da arkadaşlar ne var? Rabbin fil sahiplerine ne yaptı bilmedin mi, görmedin mi? Onların tuzaklarını, yani Kabe yıkma gibi bir tuzağını boşa çıkarmadı mı? Onların üzerlerine sürü sürü kuşlar gönderdi. O kuşlar onların üzerine gökten taş yağdırıyordu ve böylece onları çiğnenmiş ekin yaprakları gibi böyle hani hallaç pamuğu gibi sallarsın ya, paramparça yapıverdi. Tabii ki arkadaşlar bir kuşun ayağında bir insanı fili yok edecek şekilde bir taş taşıması, bu da arkadaşlar bir mucizedir. Mucize ne demekti arkadaşlar? Daha peygamber konusunda oradan biliyoruz. Ee, Allah'ın aslında doğada gerçekleştirmiş olduğu harikulade olay. Fil suresi Mekke dönemindeki müşriklere anlatılarak Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem o insanlara peygamber olarak gönderildiğini de ifade etmiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bu anlatımlardan hemen aşağıdaki boşluk doldurmaları yapalım. Ee, ben hemen şuraya da tabii üstüne yazalım. Fil vakası arkadaşlar doğmadan önce gerçekleşmiş. Kim? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem doğmadan önce gerçekleşmiş bir olaydır. Şöyle birazcık da daha yanına doğru kaydırayım ki e, metnimize sığsın. Tabii bu buraya sığmadığı için yan tarafa alıyorum. İkincisi arkadaşlar Yemen valisi Ebrehe nereye yıkmak için orduyu hazırlamıştı? Tabii ki de Kabe. Diğer arkadaşlar fil hadisi olduğunda Mekke'nin başındaki kişi Hazreti Peygamber'in dedesi. Arkadaşlar sevgili Peygamberimizin dedesi kimdi? Abdülmuttalip. Arkadaşlar aman dikkat, Ebu Talip demeyin, o Peygamber Efendimizin amcası. Fil suresinde geçen kuşların ismi nedir sevgili arkadaşlar?
Ebabil kuşlarıdır. Peki diğer boşluk Fil suresi arkadaşlar e, nasıl bir suredir? Mekki'dir. Ya da arkadaşlar siz buraya Mekke'de inen surelerden surelerdendir de diyebilirsiniz. Tamam mı? Arkadaşlar kitabımızın alt kısmında T D V İslam Ansiklopedisinden e, fil vakası ile ilgili küçük bir bilgi de aktarımı yapılmış. Tabi sizler bu videoyu durdurarak da oradaki bilgiyi de okuyabilirsiniz sevgili canlar. Evet, Fil suresi ile ilgili bilmemiz gereken temel bilgiler bu kadar. Hemen ekstradan da küçük bir soru çözelim ki aklımıza kalsın. Malum ikinci ünitenin temel konusu namaz arkadaşlar. Şimdi birinci soruya bakalım. Aşağıdaki hangisi namazla ilgili yanlış bir bilgidir demiş. İslam'ın beş şartından birisidir. Kesinlikle doğru. Namaz ibadeti ilk defa Hazreti Muhammed ile ortaya çıkmıştır. Yanlış. Peygamber Efendimiz'den önceki dönemlerde de tabii ki de namaz var. Farz, vacip, sünnet olmak üzere çeşitleri vardır. Evet, namaz ibadetimiz üç başlıkta ele alıyoruz. Farz olan namazlar, vacip olan namazlar, bir de nafile ya da sünnet olan namazlar. Bazı namazın cena-, e, e, cemaatle kılınması zorunludur. Doğru. Cemaatle kılınması gereken namazları ben öğrencilerime B, C, C şeklinde kodlayın diyorum. B bayram namazı, C'nin bir tanesi cenaze namazı, C'nin bir tanesi de cuma namazı sevgili arkadaşlar. Bir sonraki görselde rükû ve secdesi olmayan namaz hangisi? Cenaze namazı. Ancak bunu birazcık daha detaylı bir şekilde ele alacağız. İyi çalışmalar.